Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlkin. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda beraberiz arkadaşlar.
Neyse.
Bugün sizlerle Lav Savaşları oynayacağız.
Vurmayın lan, canımız az başlıyor.
Yanımda Tacettin, Emre ve Furkan var. Hoş geldiniz beyler.
Ama
Hoş bulduk.
Nasıl?
ya. Ya bak.
Tamam beyler, şimdi <clears throat> başlatalım.
Yakında beşimi dedim ben.
Hadi gel gel gel. Kim benimle takım olmak istiyor gelsin.
Lan vurmayın bak, döveceğim.
Ha.
<laughs> Döveceğim. Neyle dövüyorsun? Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Öyle.
Lan adam bizim takıma girdi.
Benim canım az.
Dur lan Emre, kal burada. Lan Emre! Ya ne şerefsizlik yapıyorsun şimdi?
Çıktı Emre.
Bak bu yüzden diyorum Emre videolara gelmesin. Trollüyor hep o videoyu.
Evet.
Sadece bak yarıya kadar gideceğiz, ondan sonra onların yoldan geleceğiz.
Aynen. <laughs> Hoppa. Allah'ım yukarıda yandım lan.
Ve 1-0.
Lan lan.
Aa, hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya nasıl yapıyoruz ya?
Lan lan niye vuruyorsun? Tekrar beyler. Lan yeter, vurma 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 Tacettin amına koyayım senin, vurma. Tacettin takımına siktir.
Oha. Allah ekber.
Lan çabuk başla başla, hadi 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 hadi, 1-0 öndeyiz yalnız. Yani siz eziksiniz.
S S S S.
SGG.
Emre ilkini full tutuyorsun. Öbürü zaten gelemiyor.
GG. Oğlum baba pro diyorum, inanmıyorsunuz lan siz bana.
Ya bak.
Anan anan geçtim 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 geçtim.
Ya yeter ya yeter ya.
<laughs> Geçtim.
Aa ben burada doğdum. Ah oğlum.
Emre ben buldum.
Oğlum lan insan aşağı.
Emre ben buldum. Nasıl yapacağız biliyor musun bak şimdi. O full kenardan geliyor. Full kenardan gideceğiz. Ben onun taktiği anladım. Altından giderek geleceğim.
Tabi yapabilirsen. Bye bye. GG'siniz oğlum siz.
Ben onların taktikleri almadığından dolayı çok güzel bir yerden gideceğim. <laughs> Onların taktikleri oynayacağım.
Oğlum baba pro burada. Hiç canını sıkma. Go direkt. Gelin lan. Lan gelin. Oha lan adamlar kale.
Aa yandım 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 yandım.
<laughs> Aa geçtim gene geçtim.
Kül oldum.
Tamam durun beyler, şimdi takımlar değişeceğiz. 3-0 kazandık. Şimdi takımlar değişeceğiz. Kim kimle olsun? Başlat oyunu. Kim kimle olacak?
Hayır ya, Emre ile ben.
Tamam. Kendiniz işte nasıl?
Blue'dan çık Tofi.
Tamam ben ilkinin olayım o zaman.
Gel gel.
Hayır.
Gel gel.
Tamam ben ilkinim.
Allah cezanı.
Aa. Ne oluyor lan?
Allah cezanı. Ne oluyor?
Oha.
Emre gelme abi.
Lan ya Tacettin bak
Emre çabuk koş abi.
Tamam ben ilkinim.
3 el oynayacağız. Herkes birbiriyle takım olacak. 3 el oynadıktan sonra da Tacettin'le ben olacağım. Tamam mı?
Evet.
Yoksa video kısa sürüyor. Zaten eziksiniz. <laughs> Adam direkt lava atladı lan.
Allah cezanı yanıyor.
Başlar başlamaz lava atlanır mı ya?
Bak şuraya
Lan. Tacettin'den ben anladım.
Beyler gene GG'siniz lan siz.
Abi.
geldi.
İlkinin ne yaptı biliyor musun? Sakin gel aynı takımdayız gel.
Yok.
İlkin yere basarak koyuyor. Yere bakarak koyuyor.
Durun lan.
Tabii lan. Ben
Tamam ya tamam. 3 el at.
Ben de
<clears throat>
şöyle.
Manu.
Oğlum siz beceremezsiniz.
Kalem let's go. Emre full defans yapalım.
Yapın lan. Bana sökmez. Sizin defansınız bana sökmez.
Emre ikinci yapmam sonra full defans.
sokuklar.
Başla hadi go. Go. Direkt go. Anam. Lava düştüm.
<laughs>
Oğlum ben <laughs> yerden bile gitsem yine ölüyorum lan.
Aa.
Cezanı.
<laughs> Allah belanı.
Kazandı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Kim? Lan dur dur dur. Oyunu başlatayım. Gel gel. Furkan gel.
Emre gel.
Ya oğlum siz çok...
Abi anne ek var ben Taci bana öyle dedi.
Egg varsa da lav savaşlarında değil mi?
Lan oğlum çok eziksiniz ya.
Ben yanıyorum.
Çok eziksiniz.
Şerefsiz.
Taceddin.
Ama
Sonra Egg Wars oynayalım mı dördümüz?
Bilmiyorum aga, ben bu
4 kişilik bir server'a gireriz.
aha Obsidian savaşları oynayalım.
videodan sonra ben belki çıkarım.
Tabii ki de hayır. Allah cezanı versin.
Hocam. Hatta video fail bile olabilir, çıkabilirim yani.
Hep başlar başlamaz ölmek güzel bir şey mi? 3,
Allah belanı vermeye.
Allah.
3,
Taci ben gidiyorum, Taci gidiyorum.
Öldüm.
Taci gidiyorum. Taci kazandı.
Allah ya öldüm. Oha lan beni burada
Evet.
<laughs> Evet.
başlat. Tamam 2-1 dur, 2-1 dur, 2-1 oyunu başlat.
Kazandık. Kaybettik.
Tamam gel.
Taci ben anladım kanka, sen defans yap ben gideceğim.
Gel gel. Sofi.
Tamam.
Lan. Ah!
Lan çıksana Topi.
Map'in altına düştüm ben.
Ben de anladım.
Ben map'in altındayım.
Tamam.
Lan çık çık çabuk çık tekrar gir, çık
Tamam geldim.
Bekle.
tekrar gir. Çabuk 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 çabuk.
Gir çık gir çabuk çabuk çabuk.
Çabuk lan. Ya. Allah belanı vermeye.
Evet girdi. Aa bir daha girdi.
Aga sen full defans oyna.
<laughs> Emre geçiyor
Bana vermedi.
Anan.
Emre. <laughs> Önüne çıkacak Emre. Emre geldi Emre.
GG GG.
Arası.
Oha lan, benden önce
Evet!
Evet.
geçti.
Kazandık! Oğlum!
Tamam tamam. Emre taktiği çözdü.
Ne oldu lan? Ne oldu lan Cici?
Emre taktiği çözdü. Gel
Taci gel bana kanka.
Lan kopya gelsene.
Evet.
2-2. Lan oğlum sen niye bir de PvP mi gidiyorsun? Lava düşür adamı.
Bekle. <laughs>
Anladın mı lan? Anladın mı lan? Bak döverim. Bak şurada. Şuradan şurada.
Vurdum.
Karaman ya da kanka
Ölmedi.
Şöyle
Hack.
ya
çakarım.
Hack.
26'da bir şeyim.
Ne hackı lan?
Hack bu.
Ne hackı lan?
Tacettin yalnız biz 1-0 kazanıyoruz.
Hackı zaten ölmemi yapıyor.
Ne baba? Tamam, ben hazırım ki.
Aga sen full defans oyna.
Oha.
İzin verme gelmelerine.
Taci ölmem kaçıyor lan.
Yap savaşları çekek.
Yok aga Allah ya, direkt lava düştü.
Emre koş Emre.
Ya yandım Allah cezanı versin.
Ya
Taci defans yap, Taci defans yap.
Emre kaçıyor. Aa vallahi Emre.
aga bu sefer de ben defansım. Hadi git aga. Hadi sana güveniyorum. Evet GG GG.
Allah Emre geldi. Aha geldi.
Tamam bu elde biz kazandık. 2-0 öndeyiz. Hadi.
Na 2-2 lan.
Yok öyle değil. Bunda sıfırla. Tamam.
Küçük lan.
2-2. Bir 2-0 öndeyiz.
Savaş.
Tamam şimdi
Of savaşları çek.
Savaş. Savaşmayın. Savaşmayın sıkışın.
3 el daha atıp videoyu bitireceğim. Tabi sizin gibi ezikler olun. Ya, beyler yalnız küfür etmeyin.
<laughs> Taci
No küfür, no video. Hadi go go. Aga sen defans dur. Defans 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 defans.
küfür etmeyin. Çekip gideceğim.
Anan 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 anan. Anan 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 anan.
Lan yandım lan, yandım lan.
Cici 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 cici.
Emre geldi, Emre geldi, Emre geldi, Emre geldi, Emre.
Baba pro.
Allah geldi, geldi.
Lan vurmayın. Lan vurmasın.
Evet, başlat.
Hadi. Bakın şimdi bu Block neydi lan ismi? Sizin hayranınız mıydı neydi? Aga bak şimdi videoyu çekiyorum onlarla.
Black Bull, Black Bull, Black Bull.
Aynen. Adamlar ezik yani. Ben ne yapayım? Ben bunların neyle video çekeyim ha? Söyler misin? Emre Pro'ymuş. Neresi?
Seni mi diyor acaba?
Gene Emre biraz taktiği çözdü.
Diyor.
Tacettin'in neyiyle çekeyim ben video anlamadım ki.
<laughs> Gel lan o savaşları ok seni.
Var ya, video çekmeden önce var ya, ilkin en az 100 kere oynadım onu bizi yensin diye.
Yok valla bak. Bir kez dün oynadım arkadaşlarla.
Aynen ha.
Ama bak gördün mü, oynamış demek. Şerefsiz. Taci.
Geldi Emre geldi. Allah Emre geldi.
Ya belli. Tamam 1-1 1-1.
<laughs> Adam olacaksınız.
Abi ben ilkinin ağzına sıçtım geldikçe.
Ya ben benim şey amcam gelmişti, onunla konuşuyordum, yoksa bok kazanırdınız siz.
Adam olacaksınız.
Oha.
Aha aynen aynen kesin kesin.
Kesin kesin videoda izlersin, videoyu durdurduğumu da görürsün.
Benden Ronaldo. Benden Ronaldo.
Aynen ben de <clears throat> şey Geralt Bale.
Adriano değil mi?
<laughs>
Tamam. Tamam baba.
Sen de Adriano Lima.
Lan gelsene takım, Allah belanı vermeye lan.
Evet.
Son anda girdim bak.
İlkinde Alexis Texas.
O zaman sen de Kaiden Pros.
Aynen. <laughs>
Benim ağzımı açtırmayın.
Ben de Johnny Sins.
Allah
Lan savunmada oyna
Ananın yandım.
oldu.
diyorum, adam nereye?
Ben savunma.
Emre koş Emre.
Motherfucker.
O GG 2-1 2-1
Emre koru oğlum.
Kaybettik.
2-1. Aga gir gir gir. Helal Furkan. Mefettim bela. Mefettim.
Lan ben yanıyorum lan sürekli.
Abi yanıyorum. Canım gidiyor. Aman.
Evet.
Aman.
<clears throat> 15 like gelir mi? Gelir mi? Gelmez.
<laughs> Emre bak izliyorum.
Ya fuck ya.
<laughs> Emre geldi.
Tacettin bak böyle yaparsan bak
Emre geldi. Emre geldi. Emre, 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 Emre.
tamam GG GG. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hayır bitmedi
Ben
<clears throat> Like
gençler.
burada doğdum.
atmayı unutmayın.
Ben burada doğdum lan, bana bakın, ben burada.
Hoşça kalın.